Ayşegül. Mavi.
Mahir Bey, sizin ne işiniz var burada?
Gitmeyin.
Nasıl?
<laughs> Nasıl bilmiyorum ama gitmeyin. Mavi. Evet, belki artık eskisi kadar birbirimizle ilgilenemeyeceğiz. Birbirimizden eksik kalacağız. Çünkü benim uğraşmam gereken bir oğlum var. Aradığında gitmek zorunda olduğum, nazını çekmek zorunda olduğum bir oğlum var. Ama sen de benim kızımsın. Ali Kaan benim nasıl oğlumsa, sen de benim kızımsın.
Ben mi?
Sen bana geldiğinde küçücük bir çocuktun. Minicik bir bebek. Geceleri uyumak bilmezdin sen. Seni şuramda uyuttuğum gece sen benim kızım oldun. Evet, eşek bir babam var. Ama benim elimin uzanmadığı yere gitmeyin kızım.
Baba.
Kızım.